Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Hiç şüphesiz Allah iman edenleri korur. Hac Suresi otuz sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek kötülüklerden sana sığınırım. Altımdan gelen depremden de senin azametine sığınırım. Ebu Davud. Ya Rabbi, bizleri her yönden gelecek afet, bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Yerin sarsıntısından, göğün gazabından, insanların zulmünden bizleri koru. Evlerimizi, şehirlerimizi, vatanımızı emniyet ve huzurla muhafaza buyur. Depremlerden sen yurdumuzu muhafaza eyle. Ya Hafiz, Ya Selam, Ya Kavi. Habibin hürmetine milletimizi ve ümmeti Muhammed'i her türlü afet ve musibetten koru. Yurdumuza afiyet, emniyet ve huzur ihsan eyle. Amin.